Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir tane oyuncak aldım ve şimdi onu açacağız. Kenardan gözüküyordu, neyse. İşte bakın böyle yazıyor, yeni surprise. Bir İngilizce bilmiyorum, Türkçe ne demek. Tamam. Şimdi aa, bakın arkasında arkadaşlar gösteriyor ki şöyle kuklalar çıkabilir ve aa yüzük var, yüzük gibi bir şey. Evet, yüzük. Ve burada bir not çıkacak diyor. Bilmiyorum, bakacağız. Pek de İngilizce anlamıyorum. Arkadaşlar bakın burada da gösteriyor yüzük çıkacak diye. Tam açalım. Ne, aha nereden açılıyor dedim, buldum. Eh. Eh. Aha açtım. Ah, içinde kağıt varmış. Ben de diyorum neden açılmıyor. Kenardan. Arkadaşlar bakın bir tane şişe. Bu ne arkadaşlar üstünde? Ha, arkadaşlar bakın. Şöyle karton. Neyse yerine koyalım biz. Ha, tamam. Bakalım bakalım. Önce arkadaşlar dediler yüzük olacak ama nerede acaba? Nerede? Bu arada ilk kez alıyorum bunu. Bilmiyorum içinden ne çıkacak ama sadece bir tane öyle çok güzel bir tane kız çıkacağını biliyorum. Ve içinden bilmiyorum buradan bir şey çıkar mı ama sanırım çıkar. Neyse. Biz isterseniz öncelikle buradaki kızımızı mı çıkartalım yoksa yüzüğü mü? Bu arada bu yüzük. Yoksa yüzüğü mü yoksa notu mu? Ben diyorum önce yüzüğü çıkaralım, ondan önce yukarı, yukarıdan aşağı doğru başlayalım. Burada da bu arada kızımız var arkadaşlar. Tamam, önce bunu eh, çıkıverdi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tane yüzük çıktı. Parmağıma koyayım. Evet arkadaşlar bakın çok güzel. İçinde bir şey varmış gibi duruyor ama neyse. Kırılır bir de şimdi yapmayayım bir şeycik. Koyalım yerine. Şimdi geldik notumuzun yerine. Tamam. Ah, koyamıyorum. Ah, ah, açtım. Not nerede? Ah, nereye düşmüş not? Tamam, açalım bakalım. Anlamadığım bir dilce ama anladım. Arkadaşlar önce size göstereyim. Şöyle. Anlamadım ne yazıyor olduğunu. Ben zaten çok da bilmiyorum İngilizce. İngilizce mi anlamadım nasıl, nasıl dilce ama. Bu arada arkadaşlar bu dır dır ses nereden geliyor diye umuyorsanız kardeşim yanımda, ona da araba aldı. Göster bakalım arabalarını geldi.
O da burada. Arabasını gösteriyor sadece. Bunları onların ikisini de aldı o da ben alırken. Ve şöyle bir tane polis arabası var. Tamam. Şimdi açalım bakalım.
Otobüsüm nerede otobüs?
Bilmiyorum. Sonra, sonra alacağım.
Hayır şimdi.
Tamam. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel. Evet arkadaşlar. <gasps> Bakın kızımız çok güzel. Evet. Kardeşim gitti şimdi otobüse, otobüsü aramaya. Eh, açtım. Evet arkadaşlar bakın. Ah, bozulmuş biraz. Tamam, evet arkadaşlar böyle. Çok güzel saçları var. Bakalım bize hangisi çıkmış. Aa, mor. Arkadaşlar bakın bize bu çıkmış. Adını da neymiş? Adı da Şirin'miş arkadaşlar. Şirin çok güzel bir ad zaten. Evet, Şirin'miş adı. Ben de adını, ger adını gerçekten de Şirin koyacağım. Tamam. Of, çok tatlı ya arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar çok tatlı dedim, bu çıkıyor. Ama ben çıkarmayacağım. Böyle çok güzel. Of, saçlar çok yumuşacık arkadaşlar. Keşke benim de saçlarım bu kadar yumuşacık olsaydı. Neyse. Evet. Şimdilik bunlar dursun. Eh. Eh. Bunu koyamıyorum. Ha, koydum. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, yorumlar yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Çok siz bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, yorumlar yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.